Atıf Usta'mın çorbası çok ünlüdür. Sabah altı kırk beş dedim mi burada çorba morba bulamazsın. Atıf Usta yok olur, cehennem olur gider.
Tamam birader anladık ya. Sabahın köründe şafak operasyonu gibi diktin zaten bizi buraya. Ustam şu ısıtıcıları bir açar mıyız? Donduk da. Hava sıcak ya, Kasım ayının ortasında ne ısıtıcısıymış. Doğru. Kutup tilkisiyiz ya zaten biz. Kalkalım birader, ben dondum ya.
Ama kanka bak altı kırk beşten sonra Atıf Usta'mın çorbasını bulamazsın. Millet içmeye ta İzmit'ten geliyor abi.
Abi hayat sanki. Ustam ne kadar bizim borcumuz?
otuz beş lira.
Ucuz. Yemek kartı geçiyor değil mi?
Yok.
Kredi kartı?
Yok.
E, İBAN ver, İBAN'a yollayalım.
O da yok. Üşüdüm ya.
Aha burada iki yüzlük varmış.
Oha, Merkez Bankası'nı verseydin otuz beş lira ya alt tarafı.
Usta sen bu çorbayı çamurdan mı yapıyorsun? Bu ekonomide iki çorba nasıl otuz beş? E nasıl ödeyeceğiz biz bunu?
Bilemem.
Ustam ben cinsel tercihlere çok saygılıyım ama ben kadınlardan hoşlanıyorum. Kanka sen eğer hoşlanıyorsan sen hallet, ben sana nakit geçeyim yani.
Ustam biz parasını geçerken bıraksak nasıl olur?
Ha yaşa ya, tamam hadi sonra ödersin, hadi gidin.
Esnafın dilinden anlayacaksın. Böyle keriz yerine koyacaksın, ödemeden bırakıp çıkacaksın. Tamam.